Lisede ders çalışmaya çok meşguldüm. Dersim harikaydı. Bunlar bir kenara, aile sorunlarım vardı. Annem ve babam çok kavga ederdi. Annem hiçbir zaman babamla memnun değildi. Ders çalışmakla meşguldüm ve ders çalışmaktan başka hiçbir şey benim için önemli değildi. Tabii annem çalıştığı ve çoğu zaman evde olmadığı için ben ona çok bağımlıydım. Hepimiz onu görmeyi bekliyorduk. O sırada annemin bir erkekle ilişkisi olduğunu fark ettim. Ama detayları bilmiyordum. Bu konu hakkında kafam çok karışıktı. Bir gün o kişinin numarasını annemin telefonundan aldım. Sinirden dolayı onu arayıp lanet okumak ve artık annemle hiçbir işinin kalmamasını söylemek istedim. Bu kafa karışıklığı nedeniyle annem konuyu anladığımı anladı. Çünkü anneme karşı davranışlarım çok sertti. Annem olayı bildiğimi öğrenince dostluk kapısından içeri girmeye çalıştı. Yanıma geldi ve hikayeyi yavaş yavaş anlattı. Babam bana huzur vermiyor. Hep uyumsuzluk var, hep kavga var dedi. Ama Emre beni çok seviyor ve benimle ilgileniyor. Kısacası onunla huzurluyum. Çok gergin olmama rağmen anneme hiçbir şey söylemeyip ve onun ilişkisini onaylamadığımı gösteremedim. Bunu yapamadıktan sonra annem işini daha rahat yaptı. Önümde giyinip birlikte dışarı çıkıyorlardı. Mutsuzluğun ateşinde yanıyordum. Ta ki lise üçüncü sınıftayken bir gün annem hadi dışarı çıkalım diyene kadar. Dışarı çıktığımızda bir adamın bizi takip ettiğini fark ettim. Daha sonra öne çıkıp merhaba dedi. Annem o beyefendiyi iş arkadaşı olduğunu söyledi ve benimle tanıştırdı. Ama bu adamın aynı adam olmadığını tamamen anladım. Evet, o adam annemin erkek arkadaşıydı. Kısacası Emre'yi bana tanıttırmıştı. Ona hiç bakmadım. Aslında rahatsızlığımın anlamasını istedim. on altı yaşında bir çocuktum ve kimsenin babamın yerini almasını istemiyordum. Emre rahatsızlığımı fark etti ve ateşi kül altında tutmak için farklı konularda konuşmaya başladı. Annemle eve geldiğimizde annem gördüğüm adamın Emre olduğunu söyledi. Ben de ona geri zekalı olmadığımı ve kendim de bunu anladığımı söyledim. Kısacası ondan sonra annem işten eve bazen geç geliyordu ve ben de sebebini biliyordum ama hiçbir şey yapamıyordum. Bir gün çok gergindim ve iki saat geç geldikten sonra eve geldiğinde şiddetli bir kavga başlattım. O gün evde ben ve annemden başka hiç kimse yoktu. Fırsatı değerlendirdim ve ağzımdan çıkan her şeyi anneme söyledim. Anne neden eve geldin? Yanına git dedim ve Çok üzgündüm. Annem benim bu durumu kabullenmeyeceğimi anladı ve kavganın ortasında bana şöyle söyledi. Seni evlendirmem gerek, senden kurtulmam gerek. Kısacası aradan biraz zaman geçti ve kavgalarım ilişkilerini etkilemedi. Şu kavgalar sadece annemi muhafazakar yaptı ki benim yanımda görüşmesin ve telefonla konuşmasın diye. İşte bu sıralarda ders çalışmanın, giriş sınavının ve hayatın baskısı altındayken adetimin bozulduğunu fark ettim ve doktor bana yumurtalıklarının kiste olduğunu söyledi ve tedaviye başladım. Kendi başıma okudum ve üniversiteden önce okurken eczanede çalışmaya başladım. Üniversite öncesi tarzım iş ortamından dolayı biraz değişti. Evde çatışmalardan uzaktım. on kiloya yakın kilo almıştım. Çok güzelleşmiştim. Öte yandan on yedi yaşında çalıştığım ve okuduğum için herkes bana hayrandı. Çok yenilenmiştim ve bir şekilde aklım annemden uzaklaşmıştı. Sınav günü gelmişti. Önceki gece uykusuzluk ve yorgunluk dolayı sınav sırasında kendimi çok kötü hissediyordum. Aynı zamanda annemi okula gelip beni hastaneye götürmesi için aradım. Annem beni hastaneye götürdü ve orada yeni şüpheli hareketler fark ettim. Etrafına bakınca Emre'nin bizi izlediğini gördüm. Çok sinirlenmiştim ama tepki vermedim. Yeni yılın giriş sınavına girdim. Annem bayram tatilinde kendimi hazırlamamı söyledi. Emre sana evlenme teklif etmek için gelmek istiyor. Ağzım açık kaldı. İçimden dedim ki onun seninle ilişkisi yok muydu? Peki neden benimle evlenmek istiyor? Annem bana şöyle söyledi. O gün hastaneye seni kaldırdığımda Emre seni görmüş ve sana tüm kalbiyle aşık olduğunu söyledi. Ve bana kızımın çok güzel olduğunu ve sizlerin iyi bir aile olduğumuzu ve kızınızı istediğimi söyledi. Annem bana içini rahat tut söyledi. Babanı onu araştırmaya gönderdiğini söyledi. Giriş sınavının akşamı Emre ve ailesi beni istemeye bize geldiler. Emre'nin annesi yoktu ve on yedi yaşından itibaren kız kardeşinin yanında büyüdü. Babam ona birçok şart koştu ve o da kabul etti. Kendime soruyordum. Emre gerçekten bana tek bir bakışla mı aşık oldu? Ya hayatımı mahvetmek mi istiyor? Emre annemden on dört yaş küçük, benden on iki yaş büyüktü. Daha sonra babam araştırmaya gitti ve tüm cevaplar olumluydu. Annem kabul etmem için çok çalıştı. Ben de her şeyi iyi alamet olarak algılayıp kabul ettim. Ve evliliğimiz Temmuz'un sonuna ayarlandı.
Emre benim için yaptıkları ve alışveriş gezilerinde sırasında bana çok düşkün olduğunu gösterdi. Bana çok teveccüh etti. Hatta bundan sonra annem ve babamdan hiçbir şey istememi ve tüm ihtiyaçlarını bana söylememi bile söyledi. Bu davranışlarını gördükten sonra ondan hoşlandım. Ama yavaş yavaş annemin kıskançlıklarını fark ettim. Her söz ve hareketle kavga çıkarıyordu. Emre ile aramda yaşananlar kavga etmemize neden oldu. Evlendikten sonra her şey güzel olacak diye hiçbir şeyi kafaya takmadık. Ta ki evlenene kadar. Evlendikten sonra annemin davranışları devam etti. Onun yanındayken Emre ile telefonda konuşmamamı söylerdi bana. Hep Emre'yi bana kötülerdi. Emre anneme iyi davranınca dünya bizim için cennet oluyordu. Ama Emre ne zamanki kötü davranıyordu, vay bizim halimize. Kısacası Emre'yi gözümden salana kadar bu kavgalar devam etti. Annem gözümün önünde onu benim gözümde mahvediyordu. Örnek vereyim, bir aile dostu olduğunu ve bir kız arkadaşı olduğunu söylerdi hep bana. Ve sonunda bana Emre seni perişan ediyor diye şöyle sözler söylerdi. Ve hemen boşan diye bana söylerdi. Çocuk gibi annemin anlayışlı olduğunu düşündüm. Sözlerini dinledim ve Emre'ye benden boşanmasını söyledim. Ama Emre tüm bunların annemin başının altından çıkmasını bildiği için benimle boşanmadı. Çünkü sorunun nereden geldiğini biliyordu. Seni çok sevdiğimi ve ne pahasına olursa olsun seni kaybetmeye hazır olmadığımı söyledi. Ama artık onunla ben ilgilenmiyordum ve onunla evlenmek istemiyordum. Evliliğimi devam ettirmek istemiyordum. Annem Emre'yi gözlerimden ve kalbimden çıkarmayı başarmıştı. Kına gecesi ve düğün gecesi Emre'nin gelini olmak istemediğim için çok ağlamıştım. Düğün gecemde kıyafetlerimi çıkarıp makyajımı sildim ve Emre'den en uzak yerde uyudum. Ve sürekli gözyaşlarım akıyordu. Yatak odamı, ders kitaplarımı ve kız gibi dünyamı özlemiştim. Sanki altı ayda altı yaş yaşlanmıştım. Ta ki bir gece Emre yanıma yaklaştı ve işini yaptı. Ve kızlığımı benden aldı. Birlikte hayatımız başlamıştı. Artık o seviyordu ve ben istemiyordum. O beni ne kadar çok sevseydi benim ondan o kadar nefret etmeme mail oluyordu. Annemin davranışları devam etti ve benden boşanmamı yine de istiyordu. Ta ki Emre beni babamın evine gitmeme izin vermediğine kadar.
Annem bizi ayıracak dedi. Ama bilmiyordu ki ben artık boşanmanın özlemini bekliyordum. Ve annemin sözlerine daha çok inanıyordum. Bir gün babamın evine gittim ve boşanma davası açmaya karar verdiğimi söyledim. Emre de ailemden şikayetçi oldu ve eşimle aramda farklılık ve ayrılığa sebep olduklarını söyledi. İşlerim yürümedi ve Emre büyüklerinin aracılığıyla beni yeniden evimize döndürdü. Emre çok nazik ve sevgi dolu biriydi. Sinirlendiğinde benim sözlerimle çabuk sakinleşirdi. Beni çok istiyordu. Tekrardan babamın evine gidip gelmeye başladım. Annem eskisinden daha sakindi. Zaten şartları kabul etmişti ama ara sıra Emre'yi yine bana kötülüyordu. Bu da Emre'yi sinirlendiriyordu. Bu arada annem babamı dolduruyordu. Hayatıma alışmıştım. Ama bu arka arkaya öfke ve uzlaşma beni rahatsız ediyordu. Emre ile evleneli üç yıl olmuştu. Karnımda küçük bir kız vardı. Ancak Emre yaklaşık bir yıldır aynı Emre değildi. Çabuk sinirleniyordu. Çok gururluydu. Eskisi kadar sevmiyordu beni. Annem ve babamla hep başı dertteydi. Sık sık küçük bir tartışmayla evden çıkıp giderdi ve geç saatlere kadar dışarıda kalırdı. Bu davranışı ondan şüphe etmeme neden oldu. Telefonun şifresini değiştirmişti ve evdeyken tüm aklı telefondaydı. Ondan daha çok şüphelendim. Ta ki bir gün evde olmadığı sırada annemin evine gitmek istedim. Annemin evinin anahtarı zaten bendeydi ve onu uzun zamandır görmüyordum. Ona sürpriz yapmak istediğim için kapıyı çalmadan kendi anahtarımla içeri girmek istedim. Giderken moralim çok iyiydi ve annemle oturup uzun uzun konuşmak istiyordum. Eve vardım. Kapıyı açtım ve bahçeye çıktım. Ses yoktu ve ev sessizdi. Ön kapıyı açtım ve tanıdık bir erkek ayakkabısını gördüm. Eve girdim. Şaşırdım. Kızımı kanepeye koydum ve annemi aradım. Uyuyor mu diye odasına gittim. Keşke hiçbir zaman odasının kapısını açmasaydım ve o görüntüyle karşı karşıya gelmeseydim. Evet, Emre ile annem birlikteydiler. Beni görünce hemen toparlandılar. Kapıyı hızlıca kapattım ve arkama bakmadan kızımı almaya gittim. Emre arkamdan sesleniyordu. Allah aşkına dur diyordu. Ama ben bunun böyle olmasını istemedim. Gelip beni arkamdan yakaladı. Ben de ona sert bir tokat attım ve ağzından çıkan her şeyi anlattım. Bu sırada annem üzerini giyinip dışarı çıktı. Ben de ona utanmıyor musun? Bana ve babama ihanet ediyorsun dedim. Nasıl bir annesin dedim.
Ağlıyordu ve babama bir şey söylemem için bana yalvarıyordu. Onlardan kurtulup evden çıktım. Yol boyunca ağlıyordum. Eve geldiğimde Emre'nin eşyalarını topladım ve bir valize koydum ve onu görmemem için onları kapının önüne koydum ki geldiğinde alsın ve gitsin. Ve ona boşanmak istediğimi yazdım. Geceydi ama Emre'den haber yoktu. Saat akşam on civarıydı. Babam beni aradı. Sesimi duyup benden şüphe etmesin diye kendimi toparladım. Çünkü karar vermemiştim. Ona bir şey söylememi ya da... Telefonu açtım ve babam, "Kızım, annen senin evine geldi mi?" dedi. Hayır dedim. Evde olmadığını söyledi. Bu kadın nereye gidebilir? Telefonuma cevap vermiyor dedi. Abim bütün aileyi aramıştı ama bir haber yoktu. Gecenin sonunda olayı anlamıştım. Babamı aradım. Kendimi tutamadım. Telefonda o kadar çok ağladım ki babam korkusundan hemen benim evime geldi abimle. Annene ne oldu? Haber var mı dedi. Ona tüm hikayeyi anlattım ve sonunda Emre ile kaçtıklarını düşündüğümü söyledim. Abim bana neden bu kadar zamandır bir şey söylemedin diye bağırıyordu. Sonra Emre'yi ve annemi arıyorlardı. Abim o adamı bulursam öldüreceğim diyordu. Babamla birlikte Emre'nin babasının evlerine gittik ve onlarla tartıştık. Bu olaya onlar da şaşırdılar. Bütün otelleri aradılar ama hiç yerde yoktu. Şehirden gitmiştiler. Çünkü herkesin önünde yakalanacaklarını biliyorlardı. Bu yüzden kaçtılar. Uzun zaman geçti ve ben babamın evine dönüp babam ve abimle yaşamaya başladım. Kızım büyüyordu ve ne Emre'den ve de ne annemden haber vardı. Bu olaydan sonra bunalıma girdim. Babam ve abim beni okumaya teşvik etti. Üniversiteye gittim ve muhasebe diploması aldım. Birkaç ay sonra da bir şirkette çalışmaya başladım. Bu sırada kızım okula gidiyordu ve arada sırada babasını görmek istiyordu. Ona o çocukken babası bir trafik kazasında öldüğünü söylemiştim. O da üzülüyordu. Yaklaşık bir yıl sonra o şirkette çalıştığımda iş arkadaşlarımdan birinin benden hoşlandığını fark ettim. Bir gün iş çıkışında bana eğer vaktin varsa birlikte dışarı çıkalım dedi. Uzun süredir hayatımda hiç kimse yoktu. Bana ilgisini anlattı. Ben de önce durumumu anlattım. Bir kızım var ve kocam beni aldatıp kaçtı. Bana bu konuda bir sorunu olmadığını, bir kez boşandığını ancak çocuğunun olmadığını söyledi. Kısacası tanıştıktan yaklaşık altı ay sonra bana evlenme teklifi etti ve ben de kabul ettim ve birlikte evlendik. Beni çok seviyordu. Onu çok seviyordum ve beni yarı yolda bırakmıyordu. Sonunda hayat bana gülüp önüme beni ve kızımı kabul edebilecek birini koyduğu için çok mutluydum.
Ali ben ve kızımı çok seviyordu. Şimdi de ikinci çocuğuma hamileyim. Umarım Umut doğduğundan sonra Ali'nin davranışı kızıma nispet hiçbir zaman değişmez ve onu hep çok sever.